Öğrenmek farz. Namaz kendisine farz olan bir Müslümanın namazın bütün hükümlerini öğrenmesi kendisine ayrıca bir farz olur. Bu farzı ihmal ettiği için ayrıca azap görecektir. Bunun içindir ki yetmiş yaşındaki bir adama namaz kılmak farz mı hocam? Eğer aklı başından gitmemişse, şuuru da yerindeyse namaz farz. yetmiş yaşında olması bir şey değiştirmez. Namaz kılacak. E ama bilmiyor, elem tereden aşağıyı bilmiyor, deminden beri saydığımız namazın hükümlerini bilmiyor, şartlarını, rükünlerini bilmiyor. Öğrenmesi farz. İmam-ı Birgivi diyor ki, yetmiş yaşında ihtiyar bir Müslümana birisi dese ki, efendi sen otuz iki farzı biliyor musun? Namazın rükünlerini, namazın hükümlerini biliyor musun? Bilmiyorum dese, e niye öğrenmiyorsun, neden öğrenmeye gayret etmiyorsun dese, o ihtiyar da dese ki, yaş yetmiş, iş bitmiş, bundan sonra benim nerem okusun veya benim neyime gerek dese, dört mezhepte bu adam kafir olur diyor İmam-ı Birgivi. Çünkü ibadetlerin hakikatlerini, rükünlerini, şartları öğrenmek ona farzdır. Ben nasıl olsun, neme gerek, ben bundan sonra nasıl gibilerden böyle bir kelime sarf etmesi, farzı inkar havası verdiği için kafir olur diyor. Çok tehlikelidir. Bunlar öğrenmek lüzumu olan, öğrenmek mecburiyetinde olduğumuz namaz kılıyoruz. Hangi şeyi terk ettin, hangi şeyi ihmal ettin, secdeyi sehiv yapacaksın, hangi hallerde icap eder? Hani farzı tehir edersen, namazın sonunda selam verdikten sonra iki defa bir secde daha yapacaksın. Buna secde-i sehiv deniyor. Ama farzı tehir ettiğin zaman bu olur. Yahut da vacibi terk veya tehir ettiğin zaman secde-i sehiv icap eder. Ama hangi hükmün farz olduğunu, hangi hareketin vacip olduğunu bilmezsen secde-i sehiv de yapamazsın. Onun için bu silsileli hareketlerin hükümlerini bilmek her musalliye, her namaz kılana farzul ayın olmuştur. Başkasının bilmesi onu mesuliyetten kurtarmaz. Herkes kendisi bunu bilecek. Böylece